İmamoğlu'nu tutuklamadan önce Trump'a soruyor. Trump bunun sakıncasının olmadığını söyleyince tutuklamayı gerçekleştiriyor. Suçüstü yakalanınca da ne diyeceğini bilmiyor. Amerika'dan icazet, Amerikan mandası peşindedir. Trump'ın himayesinin peşindedir. Bunun böyle olmasından dolayı ben utanç duyuyorum ama bu ifadelere memnun olanlar var. Biz Türkiye'yi dışarı şikayet ediyormuşuz. Hak ihlallerinde, insan hakkı ihlallerinde ve demokrasinin askıya alınması meselelerinde sorun milli mesele bir ülkenin iç işi değildir. Bütün dünyayı ilgilendirir. Çünkü demokrasi insanlığın ortak kazanımıdır. Bir ülkede serbest demokratik seçimlere darbe yapılıyorsa bu dünya demokrasisi için gerilemedir. Ben Türkiye'nin ana muhalefet partisi, yurt dışında Türkiye'nin partisi olarak bir yıl boyunca